Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun, teşekkürler.
Coldwell Banker İzmir'de büyümeye devam ediyor. En yeni ofisimiz Coldwell Banker Saygın. Sevgili brokerımız Ömer Yüce.
Evet.
Aramıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, Ömer Bey, biraz kendinizden bahseder misiniz? Hikayenizi biraz paylaşır mısınız?
Tabii yetmiş bir İzmir doğumluyum. İki çocuk babasıyım. Bu emlak sektöründe aslında çok uzun süredir değilim ama dolay bir seneyi tamamlamadım aslında.
Ne kadar oldu başlayalı sektöre?
Ama kendi mülklerimle, kat karşılığıyla vesaireyle hani iki senenin üstündedir emlak sektöründeyim.
Harika. Daha önce de yapıyordunuz aslında kendi bireysel olarak.
Evet, evet, evet. Aynen. Ya kendi malımızı değerlendiriyorduk, öyle diyelim.
Pazarlıyordunuz, satış, evet, değerlendiriyordunuz.
Ee, sonrasında emlak sektörüne girerken hani ben günün sonunda bir ofis açacağım şeyiyle başladım.
Hı hı.
Hani evet tamam emlak danışman, evet evet emlak danışmanı olarak başladım.
Hı hı. Hedefiniz ofis açmak.
Uzun süre farklı bir markada, kısa bir süre Startkey'de çalıştım.
Hangi markada çalıştınız? Startkey'de.
Ee, daha sonrasında Erhan Bey'le bayağı bir görüştük.
Hı hı.
Ee, Güzelbahçe için aslında. Sonra konuşurken konuşurken bu ofis, evet bu ofis ama diğer taraftan da hani annem Seferihisarlı, babam Urlalı.
Seferihisar'a kaydı. <laughs> Oo.
Zaten ben oralıyım. Ee, onun için hani orada olmam daha doğruydu. Bu ofisimizi devraldık. İşte fokus eğitimimize katıldık.
Tamamladınız.
Ondan sonra hızlıca ofisimizi hazırlayıp başladık.
Şu an tadilat bitti mi?
Bitti, bitti, bitti.
Bitti. Artık başladınız.
İlk toplantımızı dün yaptık.
Ofis nerede?
Ofis nerede? Ee, Seferihisar'a giriyoruz. Jandarmayı geçtikten sonra sadece kavşağına gelmezden önce sol taraftayız.
Hı hı. Güzel.
Yol üstündeyiz.
Ee, danışmanlarımız var mı şu anda? Kaç danışmanımız var?
Danışmanlarımız var. Şu anda dört danışmanımız var.
Güzel.
Ee, bir tanesi eski ofisten devam eden, üç tanesi yeni danışmanımız.
Devraldığınız ofisten.
Doğru, devraldığımız ofisten devam eden. Bir ta-, üç tanesi yeni danışmanımız. Pazartesi günü onlar da işte eğitime katılacaklar.
Harika. Güzel başladınız.
Hızlıca başlayacağız.
Daha işte çok kısa süre olmasına rağmen dört danışmana kadar çıktınız.
Evet, evet. Süper. Aynen bu şekilde inşallah.
Ne kadar güzel. Hedef ne?
Hedef ne? Ee,
Yani ilk yıl kaç danışman hedefliyoruz? Nasıl bir portföy çalışacağız?
vallahi abi Ağustos'a kadar, Ağustos'a kadar minimum on hedefindeyim. Danışman için konuşuyorum.
Hı hı. İlk altı ayda, yedi ayda.
Evet, evet hızlıca yürümek istiyoruz. Ee, çünkü hani bölgede markamızın eksikliği maalesef var.
Hı.
Üç ofis oluyoruz orada.
Evet.
Ee, Allah izin verirse her tarafı Coldwell Banker mavileriyle donatacağız.
Hı hı.
Ee, niyetimiz o.
Neden Coldwell Banker? Neden Mavi? Çünkü daha önce başka bir markadaydınız.
Doğru.
Farklı bir markada danışmanlık yapıyordunuz.
Doğru. Ee,
O markayı bırakıp broker olmaya karar verip neden Coldwell Banker'ı, neden Mavi'yi tercih ettiniz?
ya açık konuşmak gerekirse hani aile arasındayız artık. En iyisini yapmam gerektiğini düşündüm.
Tabii tabii, buyurun.
Ee, en iyilerle en iyisini yapmalıydım.
En iyilerle birlikte olmak.
Onun için hani Erhan Bey başta olmak üzere teşekkürler ona, burada da teşekkür edeyim. Hakikaten çok destek oldu. Ee, Başka markalar da var ama e, bir numara olmak için bir numarayla yol almalıyız.
Hı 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 hı. Harika.
E, mottomuz bu. Onun için e, bu.
En iyisiyle çalışmak.
<laughs> En iyisiyle çalışmak. Evet, onun için onun için onun için mavi.
En iyiler en iyisiyle mi çalışır?
E, hiçbir zaman düş, küçük düşünmüyoruz. Hep büyük gidiyoruz. Hep biz de bir büyükle beraber yürümeliyiz.
Süper, süper. Erhan Bey, sizden de e, bu sürecin hikayesini dinlemek istiyoruz. Nasıl oldu bu satış?
Evet, süreçte aslında farklı bir bölgeyle ilgili Ömer Bey'le biz diyalogtaydık.
Güzelbahçe.
Güzelbahçe bölgesiyle ilgili. Sonra Seferihisar'daki o mevcut e, ofisimizle ilgili bir fırsat oluşunca kendisi de zaten Seferihisarlı.
Hmm.
Orayı değerlendirip daha hızlı hareket etmek istedi.
Hı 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 hı.
E, o yüzden güzel de oldu. Seferihisar'da çok kuvvetlendik. E, güzel bir ivme yakaladık orada.
Evet.
E, herhalde orayı komple maviye boyayacağız gibi.
Öyle görünüyor.
Öyle görünüyor.
Hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ediyorum.
Coldwell Banker Saygın, aramıza hoş geldiniz.
Çok sağ olun. Çok sağ olun.
İnşallah nice yıllar, nice yollar birlikte güzel işlere, başarılara imza atacağız.
İnşallah hep beraber. İnşallah, inşallah, inşallah.
Hayırlı uğurlu olsun.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Evet.